Can Ateş. Hii! Anneciğim bu odanın hali ne böyle? Çok dağıtmışsın odanı. Bütün oyuncaklar birbirine girmiş ama. Neden dağıttın anneciğim bu kadar? Otobüsü burada, treni burada, çöp kamyonu, kepçesi, itfaiye arabası. Halının puzzle'larını da çıkartmışsın. Sarı araba da burada. Anneciğim neden bu kadar dağıttın? Neymiş o elindeki? Tavşan. Göster bakayım kepçeni bana. O kepçe onu nasıl alsın anneciğim? O kepçe nasıl taşıyacak onu? Evet, o kepçeye konması gerekiyor ama o kepçe için biraz büyük. Onun için kum gerekiyor. Nereye gidiyorsun? Ne arıyorsun anneciğim?
Anne.
Geliyorum, ne arıyorsun? Ne var yukarıda? Yukarıda bir şey yok ki. Bakın gördünüz mü çocuklar? Oyuncak dolabının çekmecesini bile çıkartıp hepsini dağıtmış oyuncaklarının. Bu oyuncakları toplasak mı acaba seninle? Anneciğim yukarıda bir şey yok ki. Ne varmış dolabın üzerinde? Dolabın üzerinde hiçbir şey yok. Kum arıyorsun sen değil mi? Kum mu arıyorsun? Evet ama o kumları ben kaldırdım. O kumları ben kaldırdım anneciğim. Oyuncaklarını toplarsak sana kumunu veririm. Ama önce oyuncaklarını toplamamız lazım. Hadi topla anneciğim. Aferin benim oğluma. Yavaş yavaş. Aferin oğluma benim. Aferin benim oğluma. Bakın ayı traktörün üstüne binmiş. Bu arabada ne hale gelmiş böyle. Hay Allah. Tüh. Ne hale gelmiş araba. Burada da kamyonu var. Şuraya da bir at sıkışmış sanki. Atı gördünüz mü? Bakın Can Ateş'in burada da bir kamyonu var. Robot. Aa, şurada bir dinozor. Dinozoru buraya koymuş Can Ateş. Ay ne korkunç. Ağzından ışık da çıkıyor. Bakın burada da Can Ateş'in treni var ama bu treni yapmak çok uzun zaman alıyor. Aferin benim oğluma. Ne güzel topluyor benim oğlum oyuncaklarını. Ne bir tanem o? Aa, otobüsün tekerleği çıkmış. Galiba bu otobüsü arıyorsun. Bunun mu tekerleği yok? Evet bak çıkmış, gördün mü? Evet. Onun da çıkmış. Burada da yok. Bunun da tekerleği yok. Neden tekerleklerini çıkarttın?
Baba.
Lastikleri çıkmış.
Baba.
Babam mı alsın? Tamam, babaya söyleyelim alsın. Tekerlek alsın.
Her yer dağılmış, her yer. Şuraya bakın, her taraf dağılmış. Can Ateş çok dağıtmışsın anneciğim her yeri.
Anne.
Taktın mı? Aferin oğluma benim. Alkış benim oğluma, alkış. Bravo Can Ateş'e, bravo. Düdüt. Ses çıkartıyor mu o otobüs? Otobüs ses çıkartıyor mu?
Aa.
Nasıl çıkartmıyor? Altında bir düğmesi yok mu? Onun olması gerekiyor. Bak bakalım. Ay, ben sana dedim bak, ışıkları da yandı. Bir de onun sarı rengi var ama kim bilir Can Ateş o otobüsü nereye attı? Diğer otobüsün nerede? Diğer otobüsün nerede?
Baba. Baba.
Baban almadı onu. Diğer otobüsü nereye koydun? O otobüsün sarısı vardı bir de. O nerede?
Baba.
Baban da değil. Bakın burada da helikopter var.
Baba.
Ay, pervaneleri de dönüyor. Bunun sesi çıkıyor mu?
Baba.
Nereden basınca çıkıyor? Nereden basıyorsun? Wow! Askeri helikopter nasıl uçuyor? Çok güzel uçtu. Evet, oraya basınca da pervanesi dönüyor. Evet, hadi topla bakalım oyuncaklarını. Neden? Bak polis arabam burada. Bak burada da bir tane kırmızı jip var. Bunları toplaman gerekiyor. Kırmızı arabam burada, sarı arabam burada. Hepsi yerde. Bunların içine doldurman gerekiyor oyuncaklarını. Arkandaki itfaiye arabasını bana verir misin Can Ateş? Ezecek Can Ateş'i. Ezecek Can Ateş'i geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor. Kaçma, gel buraya, kaçma. Can Ateş kaçtı. Oyuncaklarını toplamadın ama bakın her yer darmadağın. Biz odamızı toplayalım çocuklar. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.